Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz bugün. Cry of Fear oynuyoruz. Bir korku oyunudur kendisi. Çok korkuyorum vallahi var ya şimdi bak. Yani bu oyun hem korkunç bir oyun. Hikayesini oynayacağız bu arada. Var şunun sesini açacağım. Şunu aç. High, high yapsam, müziği kapatalım. Şunu bir high yapsam nasıl olacak bakalım. Custom Gaming. Allah dur. Yükselt biraz. Şimdi dur. Bir saniye. Ya korkunç bir oyun bu arada. Yani dediğim gibi. Harbi diyorum korkunç bir oyun. Müziğini de açacağım biraz. Şimdi New Game diyorum. Easy'de oynayacağım lan, ne oldu? Ha, abi dur, Valorant güncelleme yapıyordu arkadaşlar. O da şey olmuş. Neyse dur şimdi iyi izleyelim. Hadi bakalım başlıyoruz ya abi, çok korkunç ya. Korkuyorum şimdi de. Kaç gündür diyordum başlayacağız bu seriye başlayacağız diye. Neyse hadi bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. İnşallah çok korkmayız.
I've always felt alone.
Çünkü harbi diyorum korkunç bir oyun.
My whole life.
Hadi bakalım.
For as long as I can remember.
Abi buraları atla ya, atla geç buraları. <clears throat> Aha şimdi başladık, elimizde bir kamera var. Bu kamerayla bir yerleri çekiyoruz değil mi? Aynen. Bir dakika. Umarım ses çok fazla değildir. Şimdi dur. Buraya çekmemizi istedi. Buraya çek. Ananı sikeyim. Abi ben burada az çok ne olacağını biliyorum. İzledim çünkü bilerek korkunç yerler var mı diye burası. Şimdi burası biraz sıkıntı. Dur, buralarda bir şey yok. Buraya atlayacağız. Burada ha, nerede var lan? Heh. Aa. Şuradan geçeceğiz. Allah'ım korkuyorum. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Aa, bunları çekiyorum. Ne oluyor lan? Aha hatırladım burayı. Abi çok korkuyorum. Ananı bacını sikeyim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Abi bildiğim halde korktum. Bu nedir ya? Neyse dur abi dur, dur başlıyor oyun. Oyun asıl şimdi başlıyor.
Şimdi bizim bu dayı bir şeyler oluyormuş herhalde, yok. İşte hikayesini tam bilmiyorum ama oyunda ama böyle bir yere düşüyoruz amına koyayım.
Where
Bir yandan where am, neredeyim diyor. Ben neredeyim böyle diyor. Bizim eleman bu şimdi.
did I get here?
Kapşonlu falan filan. Burası neresi falan mı diyor lan acaba? Ay, bilmiyorum ki. Oyunun Türkçe yaması yok galiba. Varsa da diğer bölüm bakarım abi. Varsa kurarız. Hadi bakalım. <clears throat> Evet, bir telefon var elimizde. Bu telefonla analiz kim dur. Bıçağı kullanalım. Bıçağı şöyle alacağım. Şimdi taba basıp diyor ki ben bu oyunu bu arada oynadım da hikayesini oynamadım hiç. Şeyini oynadım, multiplayer'ini oynadım ben arkadaşlar. Lan o kim? Aa, bura açılmıyor. Burada biri var ama yok, gitmiş. Aha. Şifrem var burada. Şöyle. Neyse dur çıkayım. Kolay gelsin. Ananı sikeyim. Ben niye korktum lan böyle? Dur abi dur. Geldik. Selamünaleyküm. Ha, burada bir şeyler yok galiba. Şuradan ben şöyle zıplar çıkarım. Allah olmadı. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ay altıma sıçtım ibne. Abi böyle bir yere girdim ama. Dur abi çok korktum ona. Abi Allah çok korkunç oyun ya. Bu arada ben bu oyuna da başlıyorum. Abi nasıl bitireceğiz lan biz bu oyunu? Ananı sikeyim korkuyorum. Bu ne kanka ya? Her yerde bir yol var. Ben hangi birine gideceğim ya? Kolay gelsin. Selamünaleyküm abi. Birkaç tane ibne zombileri hatırlıyorum. Prenses var hatta bir tane. Burada kesin bir şey olacak ha. Dur abi dur. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor ama. Ne olduğunu pek anlamadım. Abi kolay gelsin. Nereden gidecektik ya? Buradan sarı yere nereye gidebilirim? Abi dur dur. Bak karşıma bir anda bir şey gelirse abi bir küfür ederim var ya bak. Öyle böyle değil.
Oğlum burası geldiğimiz yer ama. Ha, dur. Burada bize bir şeyler yaptıracak ama. Çöp kovasında bir şey olabilir mi diyeceğim. Yok. Dur şimdi buradan gideceğiz. Abi bu arada ben bu oyunun dakikası çok uzun yapmam. Max 15 dakika veya 20 dakika. Çünkü harbi korkunç oyun abi. Kolay gelsin dayı. Aha buradan gideceğiz. Aha yerde bir şey var. Allah'tır. 20 David. Dur abi. Şuraya gitmedik lan biz. Dur gideyim. Bir bal kabağı var. Ananı sikim dur. Eve girdim. Eve girdim. Allah! Bilgisayar var. Pasaport istiyor dur. Dur girelim abi. 31 31 69 62. Kopyala bunu. CTRL CTV oluyor yok. 31 69 62 bence şifre bu. Şuraya da bir gir abi bir şeyler. Oldu bence. Ananı sikeyim dur. Şuna lan. Ha yok burada bir şey yok galiba. Burada bir bok yok ama. Şifre ne şifre? Şifreye girdim kabul etmedi birader. Dur bir dakika, şifreyi bul dedi değil mi? Aa orada Jill David diye bir şey bulmuştuk değil mi? Dur abi ona tekrar gideceğim, dur dur. Şifre olabilir mi? Jill ne yazıyor lan orada? J Jill iki tane L M M D D Jill M M D D M Vid. Tamam kardeşim ezberledim bak, izle şimdi. İzle bak. Ezberledim. Koş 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 koş. Koşma bitti amına koyayım. Selamun aleyküm kardeş. Şifreyi bulalım artık yani değil mi? Bulmanın vakti geldi. Neydi abi? Jill. Bir dakika J. J oğlum şey olmuyor ha. Jill M M V D D I D D I D. Değil mi buydu? Jill M M V D. Buradakine tıklama. Bu ne kanka ya?
Lan bu da değil. 14. Kardeş bu niye böyle bir şey yaptı ki? Şifre 14 o zaman, bak orada yazıyor çünkü. 14 abi. Kanka ananı sikeyim senin ya. Nasıl bulacağım ben bu şifreyi ya? Bir dakika, bir dakika kardeşim, bir dakika. Bir yandan altıma da sıçıyorum çünkü bu oyunda her an bir şey çıkabilir. Bir dakika abi, bir dakika. Açılmadı. Şunda bir şey sandım ama şeyim çöp kovasıymış. Aa, burada bir şey var. Bu ne? Ne yazıyor lan burada? I am the Herhofi. Aha. Ha. Literhof 45. Aha dur dur dur, buldum buldum. Aha vallahi buldum şifreyi. Sıçtım ağzına şimdi, bekle. Bir daha söylesene abi ya. Şifreyi söyle, şifreyi neydi? Dur abi, şifreyi burada yazmıyor. Leater ya unuttum ya. Dur neydi lan? Aa, bir dakika. Leater Leaf 45 miydi? Bir dakika. Leaf. Oğlum ekran görüntüsü aldım ben işte. Leaf 45. Leater Leaf 45. Bu da değil. Bir dakika, bir yanlış girdik o zaman. Dur abi dur, koşma full nasıl olsa. Neredeydi bizim şey ha? Dur. Kardeş şunun bir Leater Hof. Şunun bir ekran görüntüsünü al bakayım. Nereden bakıyoruz lan ekran görüntüsüne? Bakamıyoruz, dur bekle bekle. Leater Hof 45. Hof'muş. Leater Hof 45. Tamam abi, ezberledim. Bununla alakalı bir şey yok mu ya? İlla onu oraya boşuna mı koydular? Kardeş dur. Gir abi. Leater Hof 45 buldum şifreye bak. Leater Hof 45. Lan bu da değilsin o zaman. Allah Allah. Ne lan bu şifre? Abi dur dur, bu acayip bulmaca istiyor bu oyun, bekle. Dur abi, acayip bir şey istiyor bu oyun. Bulmaca ona lan. Ha şey mi? Abi bu ne? Jilan David. Tamam dur dur, bunun arşivini alamıyor mu ben ya? Buna da bir şeye bas al işte şunda. Kardeş alamıyor. J L L N D David. Tamam abi buldum. İzle bak nasıl buluyorum şifreyi, bekle. Koşmam bitti ama o sorun biraz. Aa, abi biraz koş be kardeşim, biraz yor sen de kendini. Allah Allah. Aç lan kapıyı.
Dur abi, neydi? J J I I L, yok lan dur. Jill and the David. David. Bence buydu. Buydu buydu. Jill and David. Bu da değilsen ha. Ne? Kanka bu da değilsin mi? Abi 1998 doğum tarihi galiba. Ha, username diyor oğlum, bu şifre değil ki. 1998. Ha dur, şey olabilir mi? Leaterhoff Hoff 45 Jill the David David. Kanka o zaman tam tersi, dur bekle. Neydi? Jill the David David. Ondan sonra Leater of 45. Bak izi oldu. Aman abi ben yanlış mı giriyorum? Bak bana mı öyle geliyor? Şifreni. Hem sinir bozucu bu oyun hem de şey birader. Ananı sikeyim, dur girdim yanlışlıkla geri. Koş. Koş, şuradaki şeye bakacağım. Koş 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 koş. Kardeş doğru işte. Jill lan. Allah Allah. Birader dur, şifreyi nasıl çözeceğiz? Buralarda bir yerle. Aha şu mu lan? Yo. Bence başka notlar da var ha. Bir dakika abi. Ben burayı en iyisi bir araştırayım. Böyle bir tek oraya buraya gitmek de olmaz. Şimdi şuradaki şifreyi bulmamız lazım ama kesin. Orada oyun bize bir şeyler diyor ama. Ama bu gidecek başka yer de yok. Bak şimdi burası dolu mesela. Yok edilmiş falan filan diyor. Ama böyle böyle diyor işte, anlamadım ben. Burada bir yer var. Aa, yok burası bir şey değil. Acaba o şifre girmek zorunda değil mi acaba? Gideceğimiz yeri mi bulacağız sadece? Bura açılmıyor. Ha, buraya geldik zaten. Allah Allah. Aga nerede bulacağız ki başka şifreyi? Neyse arkadaşlar, biz o zaman burada bitirelim. Bu videoyu kaç dakika olmuş ona da bir bakayım. Save yapabiliyor mu lan bu oyunu? Bir dakika kardeşim şuraya. Ha dur dur, şöyle save yapıyorduk değil mi? Dur unuttum save almayı, dur. Dur dur dur. Ananı sikeyim. Neyse dur abi dur. Dur. Arkadaşlar save almayı unuttum galiba. Neyse yapacak bir şey yok. Ben oraya kadar oynadım zaten, kısa yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmazsınız da çok sevinirim. Şimdi hoşçakalın ve bay bay.